Arkadaşlar hepinize selam. Ben Zombi. Bugün arkadaşlar bu kocaman evimizde saklambaç oynayacağız. Yanımda zombi kız. Merhaba. Yanımda zombi çocuk. Merhaba. Ve yanımda Ahmet var. Merhaba arkadaşlar. Baştan kuralları hatırlatıyorum. Sadece evin içinde saklanabilirsiniz. Kesinlikle bu bahçeye ya da hatta arka taraftaki havuza bile çıkmak yasaktır. Hadi o zaman ben başlıyorum. 60 saniye sayacağım. Siz de saklanacaksınız. Evet, saymaya başlayalım. 1, 2, 3. Bakalım siz nereye saklanacaksınız? Biz de bilmiyoruz ki. Vallahi ben saklanıyorum. Beni takip etmeyin. Arkadaşlar ben garaja saklanacağım. Evet, garaj gerçekten çok iyi. Hatta tam buraya saklanalım arkadaşlar ki göremesin. Olamaz zombi çocuk, biz nereye saklanacağız? Bilmiyorum anne. Allah, biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabilirim? Olamaz. Hemen şurada bir tane odaya gireceğim arkadaşlar. Rastgele giriyorum valla. Ben buraya gireceğim. Saklanacak çok iyi yer bulamadım ama neyse. Arkadaşlar ben de bizim evin alt katındaki bir tane tuvalete gireceğim. Evet, hemen şöyle girelim arkadaşlar. Tamamdır. Burada böyle duracağım. Hatta burada durmayalım arkadaşlar. Şurada duralım. Tamamdır. Çok iyi yer buldum ben. 59, 60. Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmaya nebe. Hadi bakalım arkadaşlar, bulmaya başlıyoruz. Evet, şöyle eve ilk adımımızı atalım. Buralar temiz. Buralarda zaten çok saklanan kişi olmaz. Çünkü buralar meydan arkadaşlar. Mutfağa zaten saklanan birisi olmaz. Aha, garaj. Dur bir bakalım. Garaj çok iyi bir fikir. Garajı birisi saklan. Aa, Ahmet! Sobe! Ya oğlum nasıl buldun beni? Hile mi yaptın? Yo Ahmet, hile yapmadım. Garaja saklanılır mı ya? Hemen ilk bakacağım ya zaten garaj. Neyse, evet Ahmet'i bulduk arkadaşlar. Bakalım daha başka kimi bulabiliriz? Şimdi bakalım buradaki çalışma odamı bakalım. Çalışma odama kimse saklanıp bir yerlerimi kurcalamadı değil mi? Tamamdır. Kimse saklanmamış arkadaşlar. Tamamdır, iyi. Yani bu oda temiz arkadaşlar. Ama diğer odalarda muhtemelen saklanan birisi vardır arkadaşlar. Evet. Aa, zombi kız. Ya nasıl buldun ya? Vallahi siz bayağı meydanlara saklanmışsınız ya. Ben bir tek zombi çocuğu bulamadım arkadaşlar. Zombi çocuk neredeysen çık, birinci oldun. İlk tur bitti. Aha, zombi çocuk geldi. Zombi çocuk sen nereye saklandın? Baba şurada son iki oda var ya. İlk odaya girdim. Orada bir tane tuvalet vardı ya bizim.
Oraya saklandım. Ha ya, oraya ben niye bakmadım arkadaşlar? Gerçekten orası tam saklanacak bir yerdi. Neyse, ben ilk kimi buldum? Ahmet'i buldum. İlk Ahmet'i bulduğum için yine ilk Ahmet sayacak. Tamam, ben sayıyorum, hadi saklanın. Evet, Ahmet saymaya başladı. Hadi siz de saklanın bir yere. Ben üst kata saklanacağım. Arkadaşlar ben merdiven altına saklandım. Biraz meydana saklanmış olabilirim ama inşallah görmez. Mesela buradan gelirken beni görebilir. Arkadaşlar ben zombi kız. Ben buraya saklanacağım. Garaja saklanacağım. Arkadaşlar benim saklanacağım yeri tahmin bile edemezsiniz. Bakın burada bir tane dolap var ya. Bu dolabı tak diye açıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Tak diye kapatıyorsunuz ve ben burada saklanacağım. Ve saydım. Hadi o zaman başlayalım. Buralarda zaten kimse olamaz. Çünkü buralarda görürüz. Mutfakta da kimse olamaz. Garaja birisi saklandı mı bakalım abicim. Ya, aa, bu zombi kız. Ya biliyordum, beni bulacağını biliyordum ya. Aa, zombi kızı buldum. Aha. Tamam da zombi kızı sen sobelendin. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Başka kimi bulabiliriz acaba arkadaşlar? Şöyle devam edelim. Burada birisi var mı? Yok. Burada kimse yok arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Buralarda birisi var mı? Yok. Allah Allah. Hatta o zombi nereye saklandı ya? Bakalım. Aa, burada da yok. Dur. Bir önceki turda zombi çocuk buraya saklanmıştı. Ama zombi çocuk da yok. Allah Allah. Bunlar nereye saklandı ya? Üst kata mı saklandı acaba? Burada da yok. Zombi çocuk kendi odasında da yok. Burada da yok. Zombi çocuk nerede o zaman arkadaşım? Allah Allah. Ha? Zombi çocuk. Ebe. Ya nasıl buldun ya? Oo, güzel yere saklanmış aslında. Hiç görmedim ya. Merdiven altı. Gerçekten bayağı iyi bir fikir. Bu arada oyunu zombi kazandı. Nereye saklandın sen? Ben nereye mi saklandım? Üst kattaki yatak odasındaki dolabın içine. Oha ya! Aşkım sen orayı nasıl aklına getirdin? Vallahi ben getirdim. İlk kimi sobeledin Ahmet? O zombi kızı sobeledim. Zombi kızı mı? Tamam o zaman zombi kız say bakalım. Hadi bakalım ben gidiyorum saklanmaya. Hey hey zombi. Ne oldu Ahmet? Bakın birlikte saklansak olur mu? Hayır Ahmet git ya. Senin yüzünden yakalanırım ben. Hayır. Git şuradan. Saklanmayacağım ben seninle falan ya. Arkadaşlar ben şimdi nereye saklanacağım biliyor musunuz? Diyor. Orası burası değildi. Arkadaşlar ben nereye saklanacağım? Sinema salonuna saklanacağım. Evet. Bildiğiniz üzere bizim bir tane ev vlogumuz vardı. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar.
Evimizde bir tane sinema salonu vardı. Ben hemen şuraya dızacağım arkadaşlar ve buradan beni kimse bulamaz. Arkadaşlar ben sinema salonunda saklanacağım. Sinema salonunda kimse bulamaz. Ha? O da kim öyle? Ha? Zombi? Ahmet beni takip mi ettin? Git şuradan. Abi zombi bak gerçekten ben seni gram takip etmedim. Şans eseri burada buluştuk. Ahmet bari ne olur ses yapma bak lütfen. Tamam tamam ses yapmam ya. Niye ses yapayım? Senin gibi sesin geçmeyeyim ben. Bir kere sesin geç ne Ahmet ya. Üf, sen niye geldin ya? Sen şimdi hapşurursun. Arkadaşlar ben buradaki oyun yerine saklanacağım. Burası bateri mi ne? Artık kumarhane salonu mu ne arkadaşlar? O öyle bir şey. Ben buraya saklanacağım. Bu 59 60. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar herkes saklanmıştır umarım. Şimdi gidip aramaya başlayalım. Arkadaşlar ben bir zombi kız olarak inşallah yani bu tutar IQ'mu çalıştırmam. Şimdi arkadaşlar ben zekamı çalıştıracağım. Bakın alt kat çok kolay arkadaşlar. Alt kata kimse saklanmaz bence artık. Bence bütün herkes üst kata saklanmıştır. Yani alt katta kim varsa bari o kazansın. Ben üst kata bakacağım arkadaşlar. Şimdi zombi dolaba saklanmıştı. Ama zombi dolaba saklanmamış. Burada yok. Tamamdır. Buraya gidelim. Buradan bakalım. Burada da yok arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne ya? Bulamıyorum. Ha? Aa, zombi çocuk. Anne beni nasıl bulabiliyorsun? Ben bulurum zombi çocuk. Tamam zombi çocuk sen ondan çok aşağı in, tamam mı? Ben şimdi öbürlerini de bulacağım. Sinema salonu. Bakalım sinema salonu bir... Aa! Aa zombi! Ha? Beni mi gördün? Evet seni gördüm. Ahmet'i görmedin mi? Ahmet de var şurada. Aa Ahmet! İlk kimi gördün zombi kız? Ahmet'i gördün değil mi? Ya ilk seni gördüm. Ayakların görünüyordu. Ya nasıl ya? Hay seni Ahmet senin ben ya. Üf, üf. Aa, beni göremedik ya. Zombi kız sen ilk kimi gördün? Ben ilk zombi çocuğu gördüm. O ilk şimdi zombi çocuk sayacak. Ha, demek ki zombi çocuk sayacak. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Bakın zaten biz 3 tur oynadık. 3 turda zombi kız, Ahmet ve ben saydım. Bir tek zombi çocuk saymadı. Yani bence şöyle bir şey olsun. Zombi çocuk bu oyunu kazandı. Nasıl ya? Çünkü zombi çocuk 3 tura kadar saymadı. 3 turdan sonra ne 4 tur yapacağız değil mi? Bitsin gitsin yani. Zombi çocuk kazandı arkadaşlar saklambaç oyununu.
Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce böyle eğlenceli oyunlarda hangilerini oynayalım yorumlara yazın. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten sonraki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi, oradan da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.